Adro adro adro.
Arkadaşlar ne oluyor lan? Oğlum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridorda Irelia oynuyoruz. İzleyiciye beklemediği bir şey verelim dedik. Hem Irelia bot lane oynayalım. Hem üstüne yanına taric alalım. Rakibe de beklemediği bir şey verip birden stun atalım istedik. Ben üstüne uçacağım rakibin. Eray da benden E atacak. Bu sayede hem rakibe kolay ulaşacağız. Hem stun yemiş bir birime kendi stun'ımı da atacağım. Güzel olacak gibi duruyor. Bakalım. Hayalimizdeki şeyi yapabilecek miyiz? Amacımız burada yeni bir şey uydurmak. Eğer güzel olursa zaten millet de yapar. Bakalım olacak mı? Önemli olan o. Irelia oynamayı ne kadar biliyorsun bilmiyorum. Ha.
Atlarsan söyle. Ah be.
Hocam bitkinlik yedim ya.
Oy.
Çıkışımı yaptım.
Tamam, sıkıntı yok.
Depoyu dolduramıyorum daha.
Evet. Sıkıntı yok ama. Şifam var, onu bekliyorum. Dalabilirsin.
Kanka bu çocuk yoksa o çocuk mu?
Yok artık o kadar.
Yoksa bu çocuk o çocuk mu? Yaklaşık on C S öndeyiz bu arada. A D C'den. Irelia olarak. Geldim ben.
Adro.
Geldim yine geldim Eray.
Hocam ben Taric'im ya.
Hocam. Hocam.
Hocam ben Taric olduğumu söyleyeyim de. Dal kanka.
Kanka yetenek yok.
Eyvah, o zaman çık kanka. Canını doldurabilirim.
Bir şey bir trik biliyorum. O da bu. <laughs> Kuleyi azaltıyor. Hocam. Bu arada Irelia'yı midde tapta da oynayacağız arkadaşlar.
Adamların hasarları neydi?
Bu hani off-roll videosu değil aslında. Off-roll'de atacaktık ya. Bu onlardan biri değil. Bu sadece Irelia atlıyor ya. Taric de E'sini yönetebiliyor. Botta güzel olabilir diye yapılmış bir şey. Hani off-roll videolardan değil bu. Onu size belirteyim. Kanka çıkalım. Ne yapabilir bu peki?
Aa, ultim var. Dive atalım mı?
Atalım.
E ya flash atacağım. Tamam neyse. Aha.
Kamanam bitti.
Kanka. Hı.
Ben çıkıyorum.
Gel bunu. Emin misin dostum?
Note öleyim bari. Note'a olan Diana'yı olsun. Lucian'ı ölmeyeyim de. Yakıncılar ölebilirim. Yakıncılar ölebilirim. Mahvolmuş bitti hocam benim. Öyle bilgi vereyim dedim.
Yemin et lan. Vallahi. Allah'ını seversen sen. Vallahi bak. Doğru söyle lan. Yemin ederim. Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Allah çok heyecanlı.
Şimdi hocam ben ne kasayım? Sindiren kasayım değil mi? Aynen. Nautilus var. Diana da biraz şey olur. Can alır. Roket kemerden falan.
Nasıl öyle?
Nasus var. Biz de sindiren alalım bu oyun.
Sindiren de nerf yiyor ama gerçi izleyicilerin izlediği zaman da yok, hala değil.
Biz çektiğimiz zaman değil de.
Ya ama iki hafta sonra gelmesi gerekiyor yanlış hatırlamıyorum.
Yani şu an değil işte.
Daha...
İzleyiciler de izliyorken daha yememiştir büyük ihtimalle.
Aynen. Aynen aynen. Şu an oynayın. Alın silahını. İkimiz de aynı anda attık sana ama okey. Var mı Q? Güzel. Aha. Sıkıntı yok.
Hocam sen beni keseceksin mi?
Q'm var.
Keseceğim dedi kanka bu arada. Ağır yara almış manyak. Burada F F tuşu, F F tuşuna basılmalı burada. Çıkılsın burada oyundan hemen. Burada oyundan çıkılsın.
Ah!
Ayak parmaklarımı sıktım.
Gördük yalanlar.
Hala hala sıkıyorum ayak parmaklarımı. Tehdit bittiği zaman bırakacağım.
Tamam rahat bırak kanka. Bırak, bitti bitti. Bak full can. Canı fullledim hocam, artık tehdit yok.
Bu ne oğlum?
Ne yapsın adamlar kanka?
Ne yapacak? Bir de bot hesap reis. Ne yapabilir ki? Smurflemeye girdi hesabı alıp böyle bir şeyle karşılaşıyor.
<laughs>
İkinci ne fulluyoruz kanka bunda? E mi W mu? E sadece bir şey ya.
Ne?
W'dur bence.
İkinci E diye biliyorum ben de aynen.
İşte E sadece atılan bir bıçak ya. Bence W'dur. Kalkan zırh falan bir şey veriyor böyle.
Bekleme süresini azaltıyorsa o oyun, ya- oyun yapma potansiyelini de arttırıyor ama E.
on altıda on ikiye düşürüyor. Full'de. Çok da azaltmıyor yani.
Yani bence geliştirilebilir kanka. dört saniye az değil, beş saniye az değil.
Diyorsun. dört sene çok uzun bir süre zaten.
Yani kanka uzun bir süre yani, unutma. Hocam ben hasar yemiyorum. Dal. Rahat ol. Hiçbir şey olmaz. Oy.
Hocam bu duo bu oyunu bitirmiş, ben sana diyeyim. Bu duo konuşmadan birbirinin artık ne yapacağını biliyor.
Ben Taric'i çok seviyorum ya.
Yapabileceklerini biliyor. Dakika on iki, yüz farm, ona bir Irelia.
Ben bu karakteri çok seviyorum.
Irelia mı Taric mi?
Taric.
Irelia'yı çok seviyorum. Bence çok güzel ya Irelia arkadaşlar. Güzel değil mi harbi?
Irelia da çok güzel. Ben de çok seviyorum ama Taric de çok güzel.
Irelia güzel bu arada yani. Hani güzel.
Ha, Taric değil.
Ronaldo'nun eski manitaya benziyor.
Sapık mısın lan sen?
Yok abi.
Yavaş. Ben benzetiyorum. Irina Shayk'a benzemiyor mu? Irelia Shayk. Biraz benzedi bence. Manam yok Eray.
Gel gel. Dalız dalız rahat ol.
Kanka Ignite'liyi kessene.
<laughs> Ölmüyoruz oğlum.
Kanka ben varım, relax.
Aa, Zafer'den de can geldi. Ignite'liyi kes diye bıraktım Lucian'ı. Bunu var ya arkadaşlarını anlatacak bizim takım. Kanka manyağın biri geldi. Irelia taric yaptılar.
Allah. Abi çok zevkli ya. Vallahi çok zevkli.
Oğlum yatmıyorlar lan. Yatmıyorlar yani.
Hocam flash aldık bedavadan.
yüz elli vurdu M F. dört beş tur vurdu. yüz elli yazdı ekranda.
Dalacağız Adro. Ultim var, hazır mısın? üç, iki, bir. Dal kanka.
Oğlum harbi fena oynamıyorum he. Bak ciddiyim, fena oynamıyorum. Lan niye vuramıyor bu adam?
Tankım kanka. Tamam, rahat ol kanka.
Hop. Ee?
Relax ol.
Ay!
Ne oldu, görmedim.
<laughs> Kanka o yoktan el çıkartma kombosunu denedim o adamın.
Görmedim.
Oldu. Bana izletmeyin şu montaj kanallarını diyorum sana bak kanka. İzletmeyin bana onları, bak ne oluyor ondan sonra. A D C main adam neler yapıyor. Irelia aldık kuleyi. Gidelim, mana yok benim. Blue Blue var mı hiç? Bizim var, gel. Talon salmaz bunu da. Çaktırma.
Oğlum adamlar bir şey bulduk sanacak var ya.
Talon. Aha vallahi gidiyor. Gel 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 Blue alalım. Ya benim mana... Hayır Talon gördü ya. Sal kanka bak. on sekiz birim salmalısın. Yani. Çok iyi. Bu adamı taşıyorum ben şu anda. Ben oynamazsam bu kaybedecek. Nasıl kanka?
Çok iyi.
Şu an bu adamı taşımak zorundayız. Sen de ben de. E, ölümün dansı alsam ne olacak?
Kanka gel gel.
Kim kesecek beni karşıdan?
Kanka.
Tamam.
O Adro sen de mi ölüyordun?
Kanka ben kuleye öldüm. Kule bin üç yüz vurdu. Ve minyona bir şekilde vuramadım.
Ulan ben de diyorum ya.
A klik atıyorum minyona vursun diye kuleye vurmaya devam etti karakter. Ondan öldük yani. Minyon da minyon diyorum. Kule bin üç yüz otuz altı vurdu kanka. Nasıl?
Hocam sen onu öldüremezsin. Nefis şu.
Toplamadan onu aldım kanka. Bir de bilerek şey yaptım. bir iki Q'yu minyona attım böyle, anladın mı? Adamı atabilirken. Şekil gözüküyor.
Anladım hocam.
Ne yapalım? Blue lazım kanka bana.
Oyunda istediğimizi yaparız şu an. Hani <unintelligible>
İstediğimizi yapıyoruz da mavi sınırsız mana lazım kanka.
İrelia istediği yere gider. Yani şu an o moddayız.
Harbiden yani. Böyleleri alır. Bak bak tam olarak bir tane ejder almadı. Böyle kazanan bot lane'i var.
Niye slow yedim lan ben? Neyse.
Oo. Hocam. Nasus'un gelmesi orada işleri patatesleştirtti biraz. Lucian'da kalması güzel oldu. Nasus'ta kalsa uğraşacağımız bir şey olmuş olacaktı. Kanka ne alayım son eşya?
Ölümün ansı almışsın, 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 almışsın.
Var.
Vallahi çok iyi kanka.
Her şeyimiz var.
Sterak alabilirsin, ölü adam alabilirsin ya da bilmiyorum ki yani sen bilirsin. Ha şey al, Zaun'un zincir kılıçlarını al bari. Ha, hem çok güçlü de eşya.
iki bin sekiz yüz A D ağır yaralı eşya.
yirmi beş yetenek hızı.
Nasus'a da çalışır. İyi olur. Nasus'a gidelim gel. O adam sıkıntı zaten. Mokoko Gaming, Nasus. Oğlum akıllı çıktı lan adam. Ben kovala kovala.
Devam et, devam et.
Kanka vuruyorum ben. Full vuruyorum vallahi.
Devam et. Bana çalıştılar fight'ta.
Minyon da gelmiş ama kovalayamam onu. Penta var lan. A dörtte dörtmüş. Ben buna bir şey olmaz.
Ornn sana artı item bastı.
Eyvallah. Zaten güçsüzdüm. İyi oldu bu eşyayı yapması kralın. Hocam iki bin oldu. Benim iki bin gold'a ihtiyacım vardı. Gidip Zaun zincir kılıcını bitireyim. Full artı full şekilde bota tekrar geri gelelim. Bu strateji denenir mi? Denenir. Çalıştı mı? Bizde çalıştı. Yani her oyun çalışacak diye bir şey yok ki. Alışmanız lazım. Karakter gerçekten kolay değil irelia. Yani çok gerçekten değişik bir karakter. Her şeyi doğru yapman lazım. Yoksa birden patates oluyorsun.
<chuckles> M F ulti açar açmaz kapattı.
M F Reis tilt oldu ya.
At Q'larını kanka.
Hocam.
Kanka çok geride kaldın.
Hocam ultin yok mu? Yokmuş. Keşke olsaydı ya. Penta atardım biliyor musun orada? Hepiniz bayılacaksınız burada kanka.
Hocam adam saldırı hızımı düşürdü. Kritik mi vurdu? Ha, saniye almış.
Vurmuştur şeyi var. Aynen. Orada bir taric ultimiz olsa penta.
Kanka adam ya. Aynen.
Yoldayım.
İyi hasar yemedim. Çok korktum ama.
Ejdere vur, ejdere vur. Talo.
Tamam. İlk ejderimiz. Bottan devam edelim kanka. Yukarıda gidilebilecek bir şey yok.
Evet.
Çok C C'leri var.
Yok, burada fight.
Hasarları var.
Güzel. Vur kanka.
Vuramıyorum. Beni bırakmıyorlar kanka oynayayım.
Oha.
Sende durumlar ne?
İşte kaçabildiğimiz kadar hocam.
İyi, takım inhibitör kırıyor. Kata bekliyor. Kata yardıma da gitmiyor kimseye. Bunlar Baron'lu base attı.
<laughs> Tek atmak için vurdu vurdu. Q attı, yüz vurdu kanka. Tek gitmedi bana.
Çok değişik bir <laughs> takımımız var biliyor musun? Bak ciddiyim, asla kazanamazlardı biz olmasak. Asla kazanamazlardı. Biri çalıda bekliyor, diğeri gidiyor inhibitör kıracakken vazgeçiyor, ölüyor. Ornn takılıyor. Çok garip bir ortamdayız kanka.
Uçaklardan ibaret değil.
Ha, takım toplandı.
Ama onun ultisi de lazım ya.
Lazım tabii.
Aa, bitkinlik aldık. Bekle. Dümdüz kaç geri kanka. Dümdüz geri kaç şu an.
Kaçtım kaçtım.
Çalınmamış ritimleriyle.
Kanka kaç. Tamam okey. Ultim vardı. Hasar yemedik başta.
Vuruyor. Tamam. Diana'ya. Oh şimdi Nauta. Oh.
Nasus.
Sıra sıra kesiyoruz herkese. O, onu sal ya.
Tamam o farm alsın alalım da ha, ilerleyelim biz.
Ne güzel. Önce onu sonra onu. Bitir bitir bitir.
Yani.
Bitir Eray.
Yani.
Git.
Fight'ı bizle oynayınca bak nasıl kolay.
Git bitir oyunu Eray.
Bakın.
Ben buna kaç vuruyorum ki?
Bana mı slow attı? Bana slow atmış. Baksana kanka hareket edemiyorum.
Yutmuyor ya.
Adam bildiğin stun atıyor.
Harbi.
Yani beş saniyelik stun'ı var çocuk.
Red bile şok oldu kanka az önce. Lan dedi bunlar ne?
<chuckles>
Haşmetli alsak hocam. Canlarına bağlı vuruyor ya.
Senin canına bağlı vuruyor diye biliyorum ben.
Ha. O zaman ne çözerim?
O da olur. Haşmetli olunuyor bu arada.
Bizim de canımız var bu arada.
İstiyorsan al. Al ya al al.
üç altı yüz yani.
Canınca şeyi de bas gel. Hem sekiyor ya. Atıyorum Lucian'a vururken.
Arkayı da seker.
Q'nda da çalışıyor bu arada.
Tabii ki düz vuruş Q'm. Mis.
Top'a gidiyorlar. Baron istiyorlar onlar.
Ejder aldık biz de. Alamazlar. Biz ikimiz baron tutalım. Bunlar ejderi alsın. Geliyorum ben. Dayan kanka.
Tamam gel.
Dayan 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 dayan. Ayakkabım yok ama yoldayım. Hafif getirsene bana. Çok hafif getirsene bana. Ölme ama.
Yok ettiler. W stun attığı için öldüm ben.
Baron gitti.
Yanlış karardı. Çık çık.
Ha, ata satış koydu galiba bir tur.
Ha kanka kat onlara uyuma.
İki tane aldım kanka.
Güzel. Aha. Aha, çok iyi lan.
Penta var. Kanka attık galiba.
Q at. Aha.
Lütfen ama.
Abi.
Vermedi.
M F'e de almak lazım ya da Lucian'ı. Güzel deneme. Aha kanka.
Oğlum Q bitti. Kanka o E bir tutsa var ya.
Aga be.
Ama orada çok geç attı ultisini. Bunu bari al. Oğlum öldün zaten, onu alsaydın ya gitmedi. Heh, sonradan akıl etti de çok geç artık. Çıkman lazım.
Nasıl çıkayım kanka, adam W at.
Hiç gitmeyecektim buraya.
Bir E atayım dedim, E'm yok. Adam bir W bıraktı.
Ay, oyun bitti.
Kule. Anladım.
Ne yapalım? Almamız lazım.
Çok iyi ama yetmedi. Olsun, biz bunu istiyorduk.
Neyin C C'sini yedik bilmiyorum ama yeterli oldu ya. Yeter, iyi de oldu biraz arkadaşlar. İyi de oldu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler.
Hakikaten.
Takipte <laughs> nasıl ezileceğim? Takipte kalın. Hoşçakalın. otuz killi irelia videosu irelia bekleyen kardeşlere de gelmiş oldu. Bay bay diyelim.